Gafarlı'nın cömert, yiğit, mert insanı. Hayat geldi, gidiyor Sehat Mahmut. Neler yazıp anlatsam hayat yazını, sayfalar yeter sanmam Sehat Mahmut. Küçük yaşta yetim kalıp büyüdün. Hatice bacında düşe kalka büyüdün. Genç yaşında at peşinde süründün. Şerefle dolu hayatın Sehat Mahmut. Kesik yalısında çift sürüp yaşadın. Azgın suları az mı yüzerek yürüdün? Pamuk karpuz ekip geçim eyledin. Karpuzları ikram eyledin Sehat Mahmut. Alma dereden kaçak ağaçları yükledin. Aşçılarda ara sıra kalıp biraz dinlendin. Çukurova'da ormancılarla kavga eyledin. Hepsi mazide kaldı ve hatırla Sehat Mahmut. Araplı'da ormancılarla kavga yapınca, Hacı Köse Mahmud'a yardım deyince, ormancılar çil, cücük gibi kaçıp dağılınca koltukları nasıl kabarmıştı Sehat Mahmut. Düğünlerde ummanı çekip ateş ederdin. Hedefi her zaman her yerde vururdun. Davullar çalınca bahşişi bolca verirdin. Kirvelerin gönlünde şahsın Sehat Mahmut. Yazbaşı yörükler yayla yoluna girince, davarını koyununu ekinine vurunca, Gallioğulları tarlana mal girdi deyince, çobanları hırpalardın be Sehat Mahmut. Er meydanında güreşler başlayınca, sağdan soldan didişmeler olunca, ortalık ateşlenip kavgalar olunca, densize sus derdin Sehat Mahmut. Tarlalara biber eker bakardın, kesik suyunu bahçelere dökerdin, kısa çiftende kuşa kurda avaz sıkardın, çoktan asılı durur çiften Sehat Mahmut. Rüyanda yangında yananları görüşün, gördüğün rüyayı hayra yoruşun, uyanınca çayı içip de yola düşünüşün, avcılıkta son noktayı koydu Sehat Mahmut. Harmanlarda çifte atları koşardın, uzun hava türküleri hepten söylerdin, çamın dibinde kabaklı pilav yerdin, harmanların tarih oldu be Sehat Mahmut. Gelen misafirlere yemek verişin, ardından demli çay ikram edişin, unutulmaz kavun, karpuz kesişin, dostların dostuydun be Sehat Mahmut.
Yaylalara arı taşıyıp bal yaptırışın, dostlarına sepetle incir götürüşün, gelenlere tabak dolusu bal verişin, tarih sahnelerinde kaldı Sehat Mahmut. Emine Bibi emminin kızı senin eşin, bayağı ilerledi hayattaki olan yaşın. Şöyle bak geriye, olanları bir düşün, alıp atılacak yerin yok inan ki Sehat Mahmut. Her kesime iyi yollu yaklaşmaların, sözünü dinler hepten komşuların, çardağına da ağırlanır kardeşlerin, sohbetler bir başka oluyor be Sehat Mahmut. Cuma günü Taşköprü'de sohbetin, insanlara neşe verir hep muhabbetin. Daha uzun sürer cömert olup saltanatın, namazda ön saftasın her zaman Sehat Mahmut. Şu an ben bunları kaleme alırken, ocağında yeni çaylar demlenirken, oradakiler laf verip iştahla gülerken, sigaranı tüttürüyorsun sanıyorum Sehat Mahmut. Yeğenin Ramazan yazıyor bunları, anlat geçmişte olan olmuş olayları. Herkes benden selam orada olanlara, unutulan varsa söyle Sehat Mahmut. Ramazan'ım, anlattım bildiklerini, Sehat Mahmut emmiden dinlediklerini, her kesimin yardıma koştuklarını, tarih inkar etmez oldu be Sehat Mahmut.